Bir pastanede aşağıda verilen her birinin üzerine basıldığında üzerindeki yazan çeşitlerde bir top dondurma veren dört adet düğmesi olan bir dondurma makinesi verilmiş. Ve burada üç top için, iki top için ve bir top için nasıl fiyatlar verildiği söylenmiş. Bu pastaneye gelen Ahmet, Barış ve Caner isimli üç arkadaş. Bu üç arkadaş ödedikleri toplam miktar yüz seksen T L'den fazla olacak şekilde ve aynı külahta aynı çeşit dondurmadan bir toptan fazla olmayacak şekilde, yani gidip siz kakao, kakao, kakao yapamıyorsunuz. Kakao, çilek, vanilya yapabilirsiniz. Peki böyle birer külah dondurma siparişi vermişler. Bu üç külah dondurma içerdikleri top çeşitleri bakımından kaç farklı şekilde seçilebilir demiş bize. Hemen gelin hesabımızı yapalım. Öncelikle bunların yüz seksen T L'den fazla ödediğini biliyoruz. Şimdi her biri yetmiş T L'lik aslında bu noktadaki eğer dondurmalardan, yani üçer top olacak şekilde bu dondurmalardan alsaydı ne olurdu arkadaşlar? iki yüz on T L ederdi. Tamam, bu beni sağlıyor. Demek ki her biri yetmiş T L'lik dondurmalardan almış olabilir. Bunun yanında, bunun yanında bizim arkadaşlarımızdan yetmiş, yetmiş ve biri de elli beş alacak şekilde bu dondurmaları alsalar bu arkadaşlar ne olur? Yine sağlanır mı? yüz doksan beş eder toplamları ve sağlanır arkadaşlar. Yine sıkıntı yok. Bir tık daha düşürelim. yetmiş, yetmiş ve otuz beş diyelim mesela. yetmiş, yetmiş ve otuz beş diyelim. Ne olur? Bu sefer olmaz. yüz yetmiş beşe gelirsiniz. Bakın yüz seksen yapamadınız. Ya da yetmiş, elli beş, elli beş yapın isterseniz. yetmiş, elli beş, elli beş yaptığınızda da buranın aslında baktığınızda tam olarak yüz seksen geldiğini göreceksiniz. Ve şuna dikkat edin, biz yüz seksenden fazla demiştik. O zaman bu da sayılmaz. O zaman ilk ihtimalimiz yetmiş, yetmiş, yetmiş. İkinci ihtimalimiz ise yetmiş, yetmiş, elli beş ihtimalleri. Yani bu ne anlama geliyor? Üçü de üç top almış ya da burada da iki tanesi üç top, bir tanesi iki top almış gibi bir sonuç çıkarabiliriz arkadaşlar. Buraya baktığımızda da aslında üç top aldıklarını düşündüğümüzde her bir öğrenci ya da her bir çocuk dört farklı çeşitten üç çeşit seçmek zorundalar. Bunlar en altta mı en üstte mi emin olun umurumuzda değil. Neden? Çünkü bu öğrencilerin, dikkat edin, üç külahın içerdikleri top çeşitleri bakımından kaç farklı şekilde olacağını soruyoruz. Yani bu çocuklara nasıl dağıtılacağını sormuyoruz. Biz sadece bir masaya o üç külahı koymuşuz gibi düşünün. Yani şunu diyebilirsiniz. Ya burada fark etmez ama şimdi burada hangisi iki topu alacak? O yüzden onu da hesaba katayım. Gideyim bir de bulduğum sonucu üç ile çarpayım. Böyle bir şeye gerek var mı? Birazdan göreceğiz. yetmiş, yetmiş, yetmiş olduğunda her biri aslında dördün üçlüsü kadar, her bir e, külah için dördün üçlüsü kadar seçim yapabilirsiniz arkadaşlar. Neden? Çünkü dört farklı Neden? Çünkü dört farklı aslında bizim burada e, seçeneğimiz var ve bu dört farklı seçenekten üçünü ne yapabiliyoruz aslında bu noktada? Seçebiliyoruz. Dördün üçlüsü çarpı yine dördün üçlüsü çarpı yine dördün üçlüsü arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi bakın burada sıralı işlem yapmıyorum. O yüzden permütasyon koymama gerek yok. Kombinasyon yeterli. Siz aslında şunu diyeceksiniz. Ya benim e, vanilya, kakao, fıstık, çilek var. Bu dördünden üçünü seçeceğim. Nasıl sırada olduğu önemli değil. Vanilya, fıstık, çilek seçtim mesela. Bu bir ihtimaldir. Yani aslında siz bu dörtlülerden üçlü kaç farklı seçim yaparsınız? Her biri için dört farklı seçim yaparsınız. Böyle bir durumda da ne gelir arkadaşlar? altmış dört ihtimal buradan gelir. Bunun yanında, bunun yanında bir de yetmiş, yetmiş, elli beş seçme durumumuz vardı. Zaten yetmişlik olanları alma durumumuz yine aynı. dördün üçlüsü çarpı dördün üçlüsü, fakat elli beş top demek iki, elli beş lira demek iki top aldınız demek. Yani dörtten iki seçmeniz gerekiyor demek. O zaman burayı dördün ikilisi yazmalısınız. Dolayısıyla burası dört çarpı dört iken dördün ikilisi sizin için altı gelecektir arkadaşlar. Ve dört kere dört kere altı yaparsanız buradan da sonucunuz doksan altı gelecektir arkadaşlar. Dolayısıyla da altmış dört bir yerden doksan altı da ikinci ihtimalden geldiği için toplam sizin yüz altmış farklı şekilde bu dondurmaları seçme ihtimaliniz vardır diyebiliriz arkadaşlar. Ee, bu sorumuzun cevabı da C şıkkı gelmiş oldu.